Selamun aleyküm. Yunus.
Ben de.
Bayram mübarek olsun kardeşim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hayırlı bayramlar.
Amin, amin.
Birol hayırlı bayramlar.
Sağ ol Murat.
Bayram mübarek olsun.
Senin de.
Sağlıklı nice bayramlara.
Ya ya.
Yunus ne oldu? Karadeniz'de gemilerin batmış gibi böyle <laughs> moralim bozuk.
Yok ya.
Ne oldu? Hayırdır? Bayram ya. Eğlenmen lazım, zıplaman lazım.
Bayram bitti Murat.
Bugün bayram ya, yarın değil mi?
Bitti, bayram bitti.
Yok, bayram bitti. Bayram biteli 2 gün oldu.
Yok, bir gün.
Öyle mi? Ya benim gibi şey bayramdan ne anlar Yunus?
Yok, 2 gün oldu.
Şey Yunus.
Bayram, Ramazan bayramı 3 gündür, kurban 4 gündür.
Bugün de bayram değil.
Niye yer yer kapalı bayramsa?
Dün değildi ya.
Bugün pazar.
He?
Pazar, pazar ya bugün.
Dün cumartesiydi, niye kapalı her yer?
Pazar, pazar.
Pazar. Ha pazar he, anladım.
Pazar.
Pazar, pazar.
Anladım Yunus Fransızca konuşuyorsun da ben de İngilizce.
Ha, bugün pazar. Anladın mı pazar?
Yunus bayramda ne yaptın abi? Koyun mu kurban mı? Pardon, kurban nereden çıktı?
Araba geliyor, araba.
Ya şimdi Yunus, Ramazan bayramına şeker bayramı diyorlar.
Ya geç işinden.
Bu nasıl iş ya? Böyle bir şey olur mu ya?
Şeker bayramı olmaz.
He?
O uydurmasyon. O bu.
O günah değil mi Yunus?
O uydurmasyon. Şeker bayramı.
Vallahi ben hep Ramazan bayramı diyorum ya. Şeker bayramı nasıl oluyor Yunus?
Şeker bayramı şeker.
Son 40 yıldır bunu şeker bayramı yaptılar ya. Böyle bir şey olur mu Yunus?
Ha.
Şeker bayramı günah değil mi kardeş?
Yok.
Ramazan bayramı ismi şeker bayramı nereden çıktı Yunus?
Ya şeker derler. İsmi şeker bayramı koymuşlar.
Şeker bayramını Cumhuriyetçiler çıkarmış.
Ramazan'da gözü olmayan şeker bayramı koymuşlar.
Evet, ben böyle bir şey duymadım Yunus.
Ramazan'da olmayan gözü şeker yemişler.
Ben çocuktum tarla başında 50 sene önce
Amca.
Şeker bayram.
Ramazan bayramı derler.
Tabii çekerler, oyarlar seni bayram.
Çikolata bayramı, şeker bayramı.
Amca.
Yunus.
Ne oluyor lan?
Onun için akıllı ol, hareket yapma.
Ne oluyor bayram?
Amca.
Ne diyor bu lan?
Beni çekme.
Yo aman ha sen.
Ona diyor ki beni çeker mi diyor Murat.
Yok yok sen çekilir misin bayram?
Bak Gürol amcamı.
Sen mübarek adamsın.
Bak Gürol amcamı.
Tamam bayram.
Bak bana bak. Gürol amcamı Bilal'i Yunus abi.
Bilal de istemiyor. Bilal kardeşim ne haber? İyi misin?
Ya tamam.
Sen de sağ ol.
Bak patron.
Abi şu odun kokusuna hastayım ya. Bir de Yunus'un kokusuna hastayım. Yunus ne parfüm sürüyorsun?
Sen bir onunla git bir ormana, seni orman, sen bir onunla bir ormana git, sen ne olduysa öğretir orada.
Fransız parfüm mü sürüyorsun? Lan 2000 euroluk Fransız parfümü sürüyorsun. Ne ormanı ya?
Orman git, sen gösterir orada.
Belgrad ormanı mı? Abi canlı yayındayız ya.
Yok.
Orada hep odun var. Hep kokusu var.
Odun öyle mi?
Ha, hep odun kokusu.
İlaç kokusu var, et kokusu.
Peki odun deyince Yunus'a niye bakıyorsun Allah?
Et kokusu var, öleş kokusu var, odun kokusu var.
Para kokusu var mı?
Yok, kazansa mı?
Yunus kadın kokusu var mı? <laughs> Lan yayını vallahi yayını kapattıracaksın.
Ne?
Arkadaşlar bu odunlar eskiden çocukken bodrum katından toplardım ben yukarı. İş bize düşmüştü 12-13 yaşında hep akrepler çıkardı kırmızı siyah. Halen böyle odunu çok seviyorum ama böyle şey oluyor yani bir şey geliyor ürperti. Sanki akrep çıkacakmış gibi. Bir o sana hiç akrep denk geldi mi kardeş?
Evet.
Siyah mı kırmızı mı?
Siyah, siyah.
Siyah. Kırmızı hiç geldi mi?
Yok.
Sarı, kırmızı değil de sarı.
Ne yaptın Birol? Alışıksın değil mi?
Hatay'da sarı akrepler vardı.
Sarı.
He sarı evet.
Bana da sarı denk gelmedi. Yalan yok bizde.
Her taşın altında akrep çıkıyordu Hatay'da.
Allah Allah. En tehlikelisi kırmızıymış Birol. Kırmızı olan var ya, kıpkırmızı.
İyi, kırmızı hiç denk gelmedi.
Bir de Yunus tehlikeli. O da bir akrep. Ulan Yunus bayramda. Birol kardeşim bayramın nasıl geçti ya? Standart mı? Normal mi?
He yok, standart.
Memlekete gitmedin mi?
Yok.
Memlekete gitmedin.
Tatil matil yok.
Memlekete seni niye almadılar Birol?
Büyükleri ziyaret ettik.
Abi Gümüşhane yakışırdı be 9 gün.
Mezarlıklara gittik.
Tayyip abi Allah razı olsun 9 güne çıkar. Daha ne yapsın abi sana? 19 gün yapacak hali yoktu. 9 gün. Nerelere gittin Birol kardeşim?
Esenyurt'a gittik.
Esenyurt'ta ne var abi? Esiyor muydu orada?
Bizim sülale orada, bir de mezarlıklar da orada.
Maşallah. Ha tabii mezarlık ziyaret olmadan olmaz. Bayramın özelliği de o değil mi Birol?
Evet.
Bütün ölülerimiz mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Abi.
Yunus'u nasıl bilirdiniz Yunus'u? Gömdük gitti de. <laughs> İyi adam. <laughs> Yunus. Ya sen ve Allah. Yunus sopayı aldı eline. <laughs> Ama Yunus var ya çok iyi bir adam ya. Vallahi. İyi ki Yunus komşumuz olmuşsun ha. Allah razı olsun. Yunus senin hakkında yazanların hepsini var ya fırçalıyorum ha. Diyorum ki Yunus kardeşimizin diyorum kılık kıyafetine bakarak diyorum insanları diyorum yargılamayın, konuşmayın diyorum.
Ha?
Çok dürüst bir insan. Keşke diyorum bütün Müslümanlar Yunus gibi olsa dürüst. 50 senedir biz yan yanayız. Benden iyi mi can adamı diyorum falan. Hepsi şey yapıyorum. Dize getiriyorum. İyi mi Yunus?
Aha.
Yunus sen nereye gittin bayramda? Hele biraz anlat ya. Mübarek yüzünü görelim.
Ne anladım ben ya?
Bayramda ne yaptığını anlat abi.
Ben bir babamın yanına gittim.
Ağlama
Ziyarete.
Allah kabul etsin.
Daha da gitmedim yani.
Abi çocuklar alıp biraz para yemeye gitmedin mi tatile bayrama?
Yunus abi.
Yok.
Para gider.
Gelmişler.
<laughs> Yunus para gider.
Kaç göz var?
O kadar elleme, elleme Yunus abi o kadar. Ha koy kiloyu. Kilo düşmüş.
Bir ustam dara ne demek?
Dara şu tahtanın ağırlığı demek.
Çık bakayım Yunus.
Bilal al geri.
Evet arkadaşlar dara böyle bu ağırlığı. Bir dara kaç kilo baba?
Dara. Bu 60 kilo.
60 kilo.
Tamam tamam.
Yunus sen kaç kilosun baba?
80.
Tamam.
80. Yani sen 1,5 dara geliyorsun.
Ha.
<laughs> Lan Yunus var ya.
30 kilo fazlayım ben.
Rekor kıracağız inşallah bu çekimde.
30 kilo fazla yok. 20 kilo fazlayım.
Patlama yapacağız.
Ha?
Yunus şimdi askerden önceyi anlat. 15 yaşındasın. Tamam mı? Ne yapıyorsun abi? Nerede yaşıyorsun? 14 yaşında 15 yaşında ne yapıyorsun?
Hatırlamıyorum onları.
Hatırlamıyor mu?
Unuttum.
Abi 90 yaşında mısın hatırlamıyorsun? Gencecik adamsın ya, daha 65'sin.
Unuttum.
Devam.
Hatırlamak istemiyorum.
Niye Yunus? Hayırdır bismillah.
Çünkü hep acı içindeydim ondan.
Hayatta acı da olacak abi. Her gün yağmur yağıyor mu abi?
Olmaz abi.
Bir gün güneş çıkıyor, bir gün kar çıkıyor.
Öyle olmaz abi. Öyle olmaz.
Murat, bu bölümü çekersen Yunus abinin anlattığını izlenme rekoru kırarsın.
Vallahi.
Evet.
Ona ne isterse ısmarlayacağım. Rakı, şarap, viski.
Yok, öyle şeyler yok.
Ayran cacık.
Ha, öyle.
<laughs> Yunus, sana her zaman saygımız var kardeşim. Yunus, şimdi 15 yaşındasın. Ne oldu? Hayat nasıl gidiyor abi?
Ha?
Çocukluğunda, gençliğinde nasıl bir hayat seni bekliyordu Yunus? Soru çok basit.
Ne basit ya? Sorun basit mi var ya?
Köyde misin? Neredesin? Abi anlat.
Ya sorun basit olan basit mi var ya?
7 yaşındasın. Ne oluyor? Neler yapıyorsun?
Ha?
7 yaşında.
Vallahi ben o kadar hatırlamak istemiyorum.
Mesela okul çantan var mıydı? Önlüğün var mıydı? Anlat ya.
Vardı.
Nasıldı önlüğün, çantan?
Ben şeye sor. Yeni Kapı'da Katip Kasım Okulu vardır.
Tamam.
Ah, orada müdüre sor bana.
Lan müdür 3. defa dünyaya gelecek. <laughs> Adam mefta olmuş. <laughs> Senin çocukluğunda yıl 1965.
Ya müdür, Katip Kasım Okulu'nun kadın müdürü vardı.
<laughs> Adam Yunus ve beni cennete bir ışınla da gideyim geleyim.
Kadın müdürü.
Peki senin müdür cennete mi gitmiştir, cehenneme mi sence?
Kim?
Müdür. Müdüre sor dedin ya.
Hadi bilmem ona.
Yok ona göre gideyim. <laughs> Yanlış yere gitmeyeyim.
Adam ne yapmış biliyor musun?
Yok hocam buyur.
Yine Allah-u Teala Hazretleri Süleyman Aleyhisselam'a o rüzgarın emir vermiş, o rüzgara. Yetkiyi ona vermiş.
Yunus sessiz ol, ciddi bir konu.
O rüzgara emir, o rüzgar emir verdi ve esermiş. Azrail Aleyhisselam da bir adamın canını
Evet hocam.
ve Çin'in orada bir yerde alacakmış yani. Adamın canını.
Hocam biraz bağırır mısın? Mikrofon yok da babanın hayrına.
Yunus abi sanki oruçlusun ha.
Biraz yüz.
Hayır, zaten bir şey yemedim ya.
Bağır bağır.
Sesin çıkmıyor.
Bağır Yunus.
Ya yemedim ki bir şey.
Bağır bağır. Biraz bağır. Ben sana şimdi ısmarlayacağım kebap.
Oruç tutsam bundan daha iyiydi ha.
Ayıp ediyorsun. Kebap yer misin Yunus?
Ya kebap yemem.
Ulan Yunus kebap şimdi domuz eti diye yemezsin.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Yunus gel iddiaya girelim. Ben sana bir gün domuz eti yedireceğim.
Kim?
Öyle bir güzel.
Vermem ben.
Bir tane yaptım öyle arkadaşa.
Yok yemem ki.
30 sene önce. Abi diyor hayatımda böyle lezzetli et yemedim diyor. <laughs> Hatta bir senden iyi olmasın bir arkadaşım vardı ama aramız çok iyiydi.
Kim?
Müslüman bir arkadaşım vardı ama çok şeydik böyle cana yakındık.
Ara olsa da hakikaten bir şey olmaz.
Murat sen tehlikeli olmaya dur.
Onun günah,
Abi iddiaya girdik abi bir dakika işin içinde şimdinin parası 10 bin lira var bir dakika.
Tehlikeli olmaya başladı.
Onun günah sana ne?
Ya günah bir dakika parayı <laughs> Yunus bak dedim ki ama bak ben baştan söylüyorum Allah da yukarıda.
Onun günah sana ne? Sen sevap olmadığı için ona veremezsin ki.
Ben diyorum ki bak iddiaya girme diyorum. Büyük konuşma diyorum.
O adam Müslüman mıydı?
Evet tabii canım. Baba 3 kuşak Müslüman.
Gayrimüslim miydi?
Bizim kağıtta yazanlar Müslüman.
Niye yedirdin o zaman?
Şimdi bırak Müslümanlığı.
Ay şimdi sen onu niye yedirdin?
Abi ben arkadaşa dedim ki bak dedim iddiaya girme.
Şimdi sen sevabın yok bak. Sen sevabın yok.
Abi ha buyur hocam buyur.
Bak senin sevabın yok.
Bunu sen üstüne boy.
O adamı da günaha soktun.
Yok o şey.
Anladın mı?
Evet hocam.
Getir.
Gün seninle iddia üzerine yediğinden dolayı o günaha girdi.
Onun üstünde çırak
Ama ben
Ben yedirir miyim?
var.
girme diye ısrar ettim hocam. Girme diye ısrar ettim.
Çırağı ben sana sonra.
Ne yeme diye.
Kaybedersin. Büyük konuşma dedim.
Yeme diye. Dedin değil mi o kişiye?
Yeme değil. Ben dedim ki büyük konuşma.
Yediririm sana.
Yediririm sana.
Ha.
<laughs> Yunus sana da mı yedirdiler yoksa?
<coughs> Yok ben yemem.
Bak sana yediririm Yunus.
Bak ben bilmem.
İddiaya gir bir dakika. Bak 30 yıl sonra Yunus hocam iddiaya girer misin?
Ben bunca bak.
Yunus abi iddiaya girme çünkü
Ben yemem.
Bak ben şeytandan bir gün önce
Yemem ki.
yapar.
doğmuşum.
Yapar yani.
Ay yemem ki.
Şeytandan bir gün önce doğmuşum ben.
Bak.
<laughs> Bak ben şeytana 8 taklattırmış adamım, ters takla.
Sen şeytanın bir 10 sene sonra doğsan, bak sen 10 sene sonra doğsan şeytandan, ben o kadar gayrimüslimlerde çalıştım ki et yemeğini yemedim ben.
Allah razı olsun. Ha Yunus.
Bak, o kadar gayrimüslimler bu işi yaptım ki,
Çöreğini yedin mi?
ha?
Çöreği.
Yani sadece burada yedim.
Abi bak çöreği bir daha yeme, içine domuz yağı koyuyorlar. <laughs> Yunus git.
Bak, ha.
Bak yakalandın. Domuz yağı koyuyorlar abi, çöreği bir daha yeme.
Onu da yemem.
Ya şaka diyorum, öyle bir şey yok Yunus. İnanma.
Ama ben asla etli yemem yemem. Çünkü et yemek karışım olduğunu oraya yemem yani. Karışırlar diye.
Nargile de bitti ha?
Abi şimdi kebapçı benim arkadaşım. Ben kebapçıya 1000 lira versem, içine biraz domuz et koy da sana yedirsem nasıl yutacaksın Yunus?
Çalışıyor bakalım.
Ben kebap yemiyorum ki.
Kebapçıya gittik şurada.
Yemiyorum ki.
Nereden bileceksin?
Hayır yemiyorum ben.
Hadi gel, normalde yemiyorsun.
Ya ben kasabamda dönerim. Şu yani kıyıp döner dediği zaman da birinci geriden veren.
Gümüşhane'den mi bahsediyorsun abi?
Bak paça eti, döneri, şişi çok ünlü olduğu halde ben yine kasabamda et alıp yemiyorum.
Ha. Evet hocam.
Kebap yemiyorum.
Orada ben orada orayı gelemem ki.
Ben yemiyorum.
Niye korkuyorum Yunus?
Ben alıyorum, gidiyorum evime. Evimde tavuk alıyorum orada.
Onu
Tamam hocam.
Ya da kurban etim vardı, kurban etimi alıp yiyorum.
Murat sen orayı anlayamazsın.
Ha?
Tamam hocam.
Bu kadar, bitti. Sana bitti.
Peki bu kasap kötü niyetli olsa yapar mı bir film sana?
Ne?
Kasap
Yok o bakımdan demedi sana, anlatmadı olayı.
olayı anlatmadı. Yunus şimdi ben senin kasabı ayarladım, 10 bin lira verdim adama.
Gördün.
Adam bir an şeytana uydu. Sana <laughs> dana eti yerine bir lop <laughs> domuz eti verdi.
Ha ben et almıyorum ki. Et almıyorum. Hayır.
Sen de gittin pişirdin.
Ben et almıyorum.
Günah kimin Yunus?
Kasapta et almıyorum ki.
Nereden alıyorsun abi?
Yok.
Kendin mi kesiyorsun hayvanları?
Ha. Ben ne mi kesiyorum?
Bismillah.
Yunus seni burada Kurban Bayramı'nda para...
Ya Yunus abi demin kasaptan alıyorum dedin ya Yunus abi.
Evet.
Ha?
Demin kasaptan alıyorum dedin.
Ha, aferin Birol.
Hayır ben tavuk alıyorum, tavuk.
Ha tavuk.
He, tamam.
Bak tavuğu şekline koyarım domuz etini gene yedim.
Ya bırak ya, ben şu lafını etme. O senin için helal de benim için helal değil yani.
Yunus bir şey diyeceğim ya. Şimdi uçak düştü çöle.
Bize haram.
Bir dakika. Seninle seyahat ediyoruz. Uçak çöle düştü.
Şimdi bak.
Bir dakika abi geleceksin.
Bak. Dinle dinle.
Bir tek orada da domuz var.
Şimdi bırak hayvanı bırak, karıştırma.
Dünya ölecek miyiz abi açta? Buyur hocam.
O hayvanı karıştırma. O çıksın. Bir niye bağırayım ki?
<laughs> Mikrofon yok hocam, bağır.
Yoksa yok.
Tamam hocam buyur.
Duyma.
Tamam.
Sen duydun yeter.
Saygıdeğer izleyicilerimiz izliyor. 6000 tane arkadaşımız var, kardeşimiz.
Şimdi alkol ne yapar insana?
Ne yapar? Mutlu eder.
Ha öyle mi?
Tabii.
O zaman tamam, sen için mutlu, ben için mutsuz.
Ya Yunus adam alkol içmiyor.
Benim için mutsuzluk yapar. Adamı sarhoş eder mi etmez mi?
Etmez. Ben hayatımda sarhoş olduğumu hatırlamıyorum.
Ha?
Murat hiç yardım etmiyorsun ya.
Bayramdan bayrama bir tane taşıyayım da günaha girmeyelim. Arkadaşlar bak canlı yayında nereye? Birol yanlış yer.
İstifa.
İstifa. Ben ellediğim yer hep satılır Birol. Benim böyle uğurlu elim var.
İnşallah.
Maşallah dediğim çocuk 2 gün yaşamaz. <laughs> Yunus şimdi ustam benim.
Ha.
Sen şimdi anlat ya.
Ne anladın?
Ya 10 yaşındasın, anlat. Ne yapıyorsun? Hayat nasıl senin?
O işte ben onu hatırlamak istemiyorum.
Ne oluyor? Çalışmaya mı başladın? Kaç yaşında çalışmaya başladın hocam? Aleykümselam, bayram mübarek olsun.
Bak anlatsa Yunus abi çok şeyler
12 yaşında.
12 yaşında.
var.
Ne işine girdin hocam?
Murat ezilme.
Ne işine girdin hocam?
Boyacılık.
Boyacı. Ana ne oluyor? Birol deprem mi? Ne boyası yapıyorsun hocam 12 yaşında? Çok merak ettim.
Ya bak kabul edemezsin ha.
Oo coştu.
Gel.
Bırs!
Akıllım arasın, delim arasın.
Bırs!
Ne varsa burada ya.
Yunus bir şey diyeceğim ya. Bunu ciddi diyorum. Bak şaka demiyorum. Ben şöyle bir kıyafet istiyorum harbiden.
He.
Nasıl yaparız Yunus?
Anladın.
Şaka demiyorum ya.
Ayarlayacak değil mi?
Şu senin kıyafetin aynısını istiyorum.
Sen casus musun?
Ayakkabı hariç. Ayakkabın güzel. He?
Casus musun?
Ne casusu be abi?
Sen bunu giyebilir misin?
Abi kılık kıyafet özgürlüğü yok mu?
Sen bunu giyebilir misin?
Niye giymiyor abi?
Giyemezsin.
Parayı versem alamaz mıyım?
Alamazsın.
Niye hocam?
Nefsin el vermez.
Hocam bunu diyelim.
Alırsın Murat, alır da giyersin.
Evet hocam.
Nefsin el vermez.
Ya niye el vermesin?
Allah razı olsun Birol.
Giyer ya. Al versin parayı, alır giyer.
Allah razı olsun ya. Niye? Parayı veriyorum ya.
Giyer, giyer.
Yok ya bizim ne giyimimiz sen giyersin.
Abi satan adam alnında ne yazacak? Bu Hristiyan buna <laughs> satmıyor falan mı diyecek?
O anlaşılıyor.
Adam polis elbisesi bile satıyor Mercan'da değil mi hocam?
Ha?
Polis elbisesi de satıyor. Adam ticaretine bakıyor abi.
Ya, Anlaşılıyor.
Yunus var ya, yemin ediyorum bir gün bu böyle giyeceğim ve sen beni çekeceksin, var ya patlama yaparız ha. Ha. Hacı Yunus ve Hacı Murat.
Giysen bir de iman etsen var ya dine cennetsin biliyor musun?
Kara Murat.
Edeyim nasıl edeceğim Yunus?
Git cami imamına ben Müslüman olacağım de.
Ne yapıyor imam?
Sen git.
Odaya mı? <laughs> Ulan çarptım.
Hemen sen anlatır. O Müslüman nasıl şartlarını anlatır sana. Bu kıyafeti giy.
Yunus.
Allah var hem o anda sen hem bak bu kıyafeti giy.
Ben o Müslüman ne olursam olayım dürüstüne olmam lazım.
Ha?
Müslüman'da dürüstüne olacaksın.
Dürüst mü?
Tabii. Dürüst olmayan Müslüman yok mu abi memlekette? Var.
Ya Müslüman günahkar da bak bak bak.
Komşusunu kazıklıyor abi ya. Alıyor borcu vermiyor 10 yıl.
Müslüman günahkar da olsa ne ya?
Adamın ekmeği, çocuğun rızkını alıyor getirmiyor. Nasıl olacak?
Müslüman günahkar da olsa, tövbe Allah'a şık koşmasa, peygamberlerini inkar etmezse, gönder Kur'an-ı Kerim'i inkar etmese, adam direktmen cennete giriyor, yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Tamam. Evet hocam.
Cehennemde yanıyor, hesabını ödüyor, cennete giriyor.
Hocam kim yanıyor anlamadım burayı. Yanan kim?
Müslümanlar.
Niye yansın abi?
Ha?
Niye yanıyor?
Yanan günahını çekiyor yani.
Günah çekiyor, günahını.
Onu demek istedim.
Yaptığı hesabını. Yeter ki Allah'ı inkar etmezsin, peygamberi inkar etmezsin, kitabı inkar etmezsin.
Tövbe. Yunus bu konuda bizi aydınlattın.
Ama günah olabilir.
Allah senden razı olsun.
Ama sen neyine güveniyorsun?
Şu ya buyur. He?
Sen neyine güveniyorsun?
Ya ha 180 derecede yanmışım ha 130 derecede Yunus.
Ha? Sen cehennemin ne olduğunu biliyor musun?
Var mı farkı? Evet.
180 derece sen olduğunu biliyor musun?
Yok misal diyorum.
Cehennemden şu kainata bir damla ateş düşse kainat erir, erir. Ateşten.
Aman abi erimesin, alacağımız vardır.
Ha, cehennem ateşi biliyor musun? Cehennemin ne olduğunu biliyor musun? 8, 7 tane cehennem var.
Yok. Nereden bileyim Yunus?
8 tane cennet var.
Kim? Giden gelen var mı cehenneme, cennete? Giden var mı gelip?
Niye? Kitap ne anlıyor?
Demek ki biz oraya ya.
Kitap anlatmıyor mu Kur'an-ı Kerim?
Tabii. 200.
Bizim kitapta da anlatıyor abi.
Orası 700 tam 300 yapacak.
Ha? Anladı, niye yapmıyorsun sizin kitapta mı?
Bizim kitapta da anlatıyor ama uygulayan yok abi.
Ama sizin kitabı değiştirdiler.
Kim değiştirdi hocam?
Değiştirdi, zamanı değiştirmişler. Siz
Ben vallahi bayramdan bayrama kiliseye gidiyorum yemin ederim.
onu takip ediyorsunuz işte. Değiştirmiş kitap.
Kim değiştiriyor Yunus abi?
Kur'an-ı Kerim gelince İncil'i, Tevrat'ı, Zabur'u, Tevrat, Zabur, İncil, Kur'an-ı Kerim bunu üçünü gene kayıt Allah ona kayıt ettirdi.
Evet hocam. Evet hocam anladım.
Anladın mı? Ama İncil'i, hakiki İncil yok. Hakiki İncil'ler bugünkü Hristiyanlar okusalar var ya iman ederler.
Evet, evet hocam.
Hepsi iman ederler. İncil kafasına göre yazdılar. Ama şimdi gelenler de hep onu takip ediyor. Onların yazdıklarını takip ediyor.
Ben şöyle bazen şey düşünüyorum ya. Dünyada şöyle dinler olmasaydı, herkes kardeş olsaydı olmaz mı?
Olur.
Din diye bir şey olmasaydı yani.
Olur.
Olur mu?
Olur. Allah cennet cehennemi yarattı? Cennet cehennemi yazıldı.
He, onu bilmiyorum Yunus.
Ha? Ölüm o zaman ölüm olmazdı.
Ölüm olsun abi.
Ama Allah nuru yarattı, nuru yarattı.
Ölüm yok. İnsanlar kuduruyor. Allah tövbe. Aman abi ölüm olsun abi.
Allah nuru yarattı. O nur kainata gelecek.
Tamam hocam.
O nur tamamlanacak. Ondan sonra insanlar ölecek. Cezasını cehennem, cehenneme, cenneti, cennete.
Hesabı verecek. Bitti.
Yunus senin gözünde ben nereye gideceğim hocam?
Gel lan. Sen cehennemsin, cehennemliksin.
Cennete mi cehenneme mi? <laughs> Hocam bir 30 saniye düşünmeden ya bir düşün bir.
Ben gözümde olsa şimdi iman et, bak.
Bir tane daha tamam, bir tane.
İman etmedin tatilce.
Ya ben sana o kadar iş çıkardım Yunus apartmandan.
Sen ben kainatı versen ne olacak ya?
Apartmandan o kadar iş çıkardım sana.
Ha? Peygamber Efendimiz kainatı, Peygamber Efendimiz'e o kadar kainat, bak dinle.
Abi o kadar iş çıkardım sana. Bizim ustaları kovdum, seni çağırdım. Bismillah.
Peygamber Efendimiz o kadar hazineyle verdi ki, o kadar hazineyle verdi ki. Niye Peygamber niye kabul etmedi?
Acı sen lazımsın, gel ezilmeyesin, gel bir taraf.
Ha?
Hocam sen beni hemen cehenneme yolladın. Bir düşün bak, Murat bana iş verdi.
O zaman sen ebediyse, ebedi oradasın, ebedi.
Beni yüceltiyor. Peki Yunus cehennem kapısına nasıl gireceğim oradan? Nasıl gidiyorum ben?
Ha?
Cehenneme nasıl gideceğim?
Gittin görürsün cehennem kapısına. Oraya zabaniler bekliyor ki ama sen de etme.
Zebani kim?
Cehennem zabaniler vardı.
Zebani kim abi?
Ondan bak zabaniler vardı. Gözü görmez. Kulakları duymaz.
Cehennem meleğiymiş Murat, cehennem meleği zebaniler.
Melek değil onlar, melek değil.
Ulan
Zabani.
Değil mi?
ben bu Zebani ismini çok sevdim.
Değil, melek değil.
Nasıl bir şey?
Melekmiş bak Bilal biliyor.
Melek değil onlar. Zabani melek değil.
Zebani. Ha.
Melekler ayrı.
Ya siz Yunus'tan iyi mi bileceksiniz ya?
Cehennemdekiler zabanidir.
Yunus bir kitabını okumuş.
Melekler sadece
Şimdi zebaniler beni aldı. Ne yapıyorlar sonra bizi? Ne yapacaklar?
bak ondan gözü görmez.
Birinci aşama.
Yıkamaya ağlamaya gideceksin.
Ondan gözü görmez.
Gel bakayım kucağa. <laughs> Tövbe.
Kulakları duymaz. Sadece hani şimdi sana şey bir misal vereyim. Hani insan ısısına ayarlanmış bombalar var ya.
Evet hocam.
Adam bombayı atıyor ki Amerika'daki bombayı insan ısısına göre yeri yeri buluyor değil mi?
Helal olsun İran'a lan. Çok sevindim yine.
Bir kul onu yapıyor da bak.
Vallahi İran'a helal olsun be.
Ya, bir kul onu yapıyor da Allah onu yazan Allah gözü kör, kulağı duymayan bir zabanı insanı tutturamaz mı?
Evet.
O seni tutuyor böyle.
Bu zebaniler inşallah bu Siyonistleri yakalar da cehennemde yakar.
O zabaniyle boyu artık alabildiği mesafeyi aşıyor.
İnşallah. 3 metre var mı hocam?
Ha?
Zebanilerin boyu 3 metre var mı hocam?
Ya 3 metre mi?
3 metre.
Gözün aya bak.
Ay'a baktım hocam.
Ha, onun yönü zaten semaya değiyor ona, semaya.
Evet, şimdi olayı anladım Yunus.
Ona genişlikleri, büyüklükleri, hikmetleri.
Şimdi dünkü geceye gelelim hocam. İran için ne diyorsun bu İran'ın?
Ha, tabii yerim buldu ya.
Vallahi iyi, öyle bir güzel oldu ki. Şöyle
Vurdu da vuramadı ki, boş boş gitti.
ya vur diyor ki ben vurmadan sen bu korku sana yeter. Bir de vursa o sivilleri öldürmek istemedi ki, aklını başına al dedi. Bir daha benimle uğraşırsan dedi. Benim bu gücümün daha dedi ufak bir şey dedi.
İran çok güçlü ya. Pers diyorsun abi.
İran çok silahlı var.
İran savaşçı bir millet. 5000 yıldır savaşçı. O Irak'a baksana, Amerika dedi biz İran'la savaşmak istemiyoruz.
İran'ın
Yani İran savaşı.
Aslında Türkiye ile İran var ya, bölgede birbiriyle güzel anlaşsa var ya. Usta bu Orta Doğu'ya şey gelemez ha.
İran Şii ya, Şii İran ya.
İngilizler, Amerikalılar yemin ediyorum.
Hayır, İran Şii.
İranlar ya şey mi?
Şii'dir.
Eğer komşuyuz neticede abi.
Şii.
Komşuyuz diyorum neticede. Sınırımız var.
Olabilir.
E tamam.
Hepsini sen, bütün devletten sen insan, bütün devletten.
Komşuyuz. İşte olsa onu diyorum ya.
Tarih boyunca savaştı.
Ya Osmanlı'yla en son bizde savaşmış biliyorsun. Adam 400 yıldır yenilmiyor savaşlarda. En son bizi yenmiş.
Osmanlı yenilmez. Osmanlı asla, asla yenilmez.
En son bizi yenmiş abi Osmanlı'da.
Bir Müslüman kalsa bile şimdi İsrail ne yapıyor?
Ne yapıyor hocam?
Gazze, Filistin'i vuruyor. Bir Müslüman kalsa bile diyor onun başına beladır.
Aa.
Sen ne sanıyorsun? Bir Müslüman kalsa
Yunus seni çok yordum kardeşim. Sağlıklı, mutlu nice bayramlar göresin çocuklarınla. Vatanımıza, milletimize hayırlı bir insansın.
bile.
Sen de bir ol öyle. Size de bol kazanç diliyorum Birol.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağlığınız yerinde kalsın. Eksik olmayın.
Cümlemizi.
Bir gün Birol senin bir sözün var. Bir gün arabayla şeye gideceğiz köye değil mi?
Şile'ye mi?
Ya bunlar bir geçme la.
Şile köyüne.
Tamam.
Mesela etmek la.
Allah razı olsun. Tamam. Birol'dan sözü aldık.
Tamam.
Buraya etmek la.
Hadi Allah'a emanet olun. Hocam bayramımız mübarek olsun. Kazası belası nice bayramlar diliyorum.